A R N T V'den hepinize merhabalar. M H P'de sürpriz Şeyh Said istifaları var değerli dostlar. Bingöl Belediyesi'nin M H P'li meclis üyeleri M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Şeyh Said sözlerine tepki göstererek istifa ettiler. Artı Gerçeğin ulaştığı bu meclis üyeleri yaptıkları açıklamalarda M H P'de kalmanın e, bir anlamı kalmadığı açıklamasını yaptılar. Ve bu detay oldukça dikkatimi çekti. E, bu meclis üyeleri e, M H P'de kalmamızın bir anlamı kalmamış, bizim değerimiz olan Şeyh Said'e bu sözleri kabul etmemiz mümkün değil demişler. Bu açıklama gerçekten de benim dikkatimi çekmesinin nedeni, acaba bu meclis üyeleri bulundukları partiyi mi tanımıyorlar, yoksa Devlet Bahçeli'nin bu açıklaması onlara sürpriz mi geldi? M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Şeyh Said'i övmesini mi beklediler? Gerçekten bunu soramadan edemedim değerli dostlar. Bu M H P meclis üyeleri, istifa eden M H P meclis üyeleri e, Artı Gerçeğe de röportaj vermişler. E, daha doğrusu Artı Gerçek e, onlara ulaşıp istifa nedenlerini sormuş ve Artı Gerçeğe açıklamalarda bulunmuşlar. Haberimizin detaylarında açıklamalarını sizlere aktaracağım değerli dostlar. Bu detaylara geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Bingöl Belediyesi Meclisi'ndeki üç M H P'li isim Devlet Bahçeli'nin Şeyh Said açıklamalarından sonra istifa etti. Artı Gerçeğin ulaştığı üyeler e, değerimiz Şeyh Said hakkında söylenenlerin ardından burada durmamızın bir anlamı kalmamıştır dediler. Kayyum yönetimindeki Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin yapılacak yeni yola Şeyh Said Bulvarı adını vereceğini duyurmasının ardından başlayan tartışmalar devam ediyor. Son olaylardan biri de Bingöl'de Milliyetçi Hareket Partisi M H P teşkilatında yaşandı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin konuyla ilgili söylediği bir isyan elebaşının adeta bir kahraman olarak tanım ve telaffuzu sabır taşımızı çatlatmıştır. Hınıslı Said bir vatan hainidir. Yaşadığı dönemin terörist başıdır. Sözleri teşkilatı ikiye böldü. Bingöl Belediyesi M H P'li meclis üyeleri Ahmet Bukan, Ramazan Susadı ve Mehmet Said e, Güner Gök Bahçeli'nin sözlerini red ederek meclis üyeliklerinden istifa ettiler. İstifa eden M H P'li meclis üyesi Ramazan Susadı Artı Gerçeğe yaptığı açıklamada Bahçeli'nin sözleri üzerine istifa ettiğini söyledi. Şeyh Said'in dini bir lider olduğunu ve bir değer olarak kabul ettiklerini söyleyen Susadı, Bahçeli'nin sözlerinin ardından partide kalmasının bir anlamı olmadığını ve meclis üyesi görevini de bağımsız olarak devam edeceğini belirtti. İstifa eden diğer M H P'li üye Ahmet e, Bukan da Şeyh Said'in bir değer olduğunu vurgulayarak Bahçeli'nin sözlerini kabul edilebilir olmadığını vurguladı. Bingöl Belediyesi Meclisi'nde altı üyesi olan M H P'nin üç üyenin istifasının ardından e, grubu düşmüş oldu, meclis grubu düşmüş oldu Bingöl'de M H P'nin değerli dostlar. Ve değerli dostlar, Bingöl'ün M H P'li meclis üyelerinin istifalarının ardından artı gerçeğe, gerçeğe verdikleri demeçlerde M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Şeyh Said için söylediği sözleri kabul etmediklerini ve M H P'de kalmalarının bir anlamı kalmadıklarını ifade etmişler. Şunu gerçekten de anlamakta güçlük çekiyorum. Bu M H P'den e, istifa eden meclis üyeleri acaba M H P lideri Devlet Bahçeli'den nasıl bir açıklama bekliyorlardı? Kürt Şeyh Said'in arkasındayız, yaptığı doğruydu demelerini mi bekliyorlardı? M H P'den böyle bir açıklama mı bekliyorlardı? Gerçekten bunu merak ediyorum ve buradan kendilerine soruyorum. Bunu gerçekten beklediniz mi? Ya da e, M H P'den farklı bir açıklama mı beklediniz de bugüne kadar beklediniz de öyle mi istifa ettiniz? M H P'nin yapacağı açıklama belli ve Şeyh Said'e hain diyebileceği de bir çocuğa da sorsanız size söylerdi zaten. E, bu açıklamaları da beklemenize gerek yoktu. Eğer Şeyh Said'i bir değer olarak da görüyorsanız zaten M H P'de de yeriniz yoktur diye düşünüyorum. Geldik bir haberimizin daha sonra bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.